Bu yaşadığım dünya değişiyor.
Hayal kurmaya çalışıyorum.
Beyinlerinde zayıf yaşamayı tanıyamıyorlar, unutmuşlar ya da bilmiyor.
Biz hayal kurmayı unutmuşuz yıllardır.
Merhaba.
Evet, merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Esra Nur Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Özellikle 2 haftadır çok daha iyiyim. Kendimi iyi hissediyorum.
Çok sevindim. Çok sevindim. Neden 2 haftadır daha iyisiniz?
Çünkü 2 hafta oldu sizin kitaplarınızı ben daha önce almıştım. Kitap okumayı çok severim ama bir türlü sıraya koyduğum için okuyamamıştım. Ama 2 hafta önce sizle online eğitime başladım.
Ha, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Kitabınıza başladım. Onu okuyorum. Nasıl söyleyeyim? <laughs> Heyecanlandım biraz. Spor demeyelim de daha hareketli olmaya çalışıyorum. Yürüyorum, dans ediyorum. Yani yediklerimin vücudumda enerji olarak tüketmeye çalışıyorum diyeyim. Ya depodan yakmaya çalışıyorum şu anda hocam. Biraz fazla, yani kilolarım fazla. Çok metot denedim. Diyetisyenler, işte spor salonları, kilo verdim dönem dönem ama fazlasıyla geri aldım. Öyle. <laughs> Telkinlerinizi dinliyorum.
Evet, kilo almamız. Efendim?
Telkinlerinizi dinliyorum. İşte görsel videoyu izliyorum. Hayal kurmaya çalışıyorum. Biz hayal kurmayı unutmuşuz yıllardır. Bunları anlıyorum. Ve şunu kendime kabullendirmeye çalışıyorum. Hayatımın merkezinde ben olmalıymışım, bir başkaları değil. Zaten başkalarını koyduğumuz için bu hale gelmişiz. Onu biliyorum hocam.
Çok güzel. 2 haftada bayağı ilerlemişsin. Yani zihin olarak ilerlemişsin. Zaten zihin olarak ilerletmek için amacımız o zaten. Zihin olarak sizleri herhangi bir çeşidi sınırlamak veya bir çeşidi özendirmek değil. Tam tersine zihni açmak, çeşidi kendiniz seçeceksiniz. Yani kendi kişiliğiniz, kendi karakteriniz. Ne yiyeceğinizi siz bileceksiniz, ne hareket edeceğinizi siz bileceksiniz. Ama biz bunların yapılarını sizlere vermeye çalışıyoruz. Şunu anlamanız çok iyi. Yani hayatın merkezine beni koymak, kendinizi koymak. Bu çok doğru. Çünkü siz varsanız evren var. Siz yoksanız gerçekten evren diye bir şey yok yani. Yani sizin varlığınızla tüm yaşam gerçekten var. Bazıları bunu anlayamıyor. Sanıyor ki yani ben ölürsem ne olacak? Ya sen ölürsen işte senin dünyan yok olacak yani bu kadar basit. Ama dünya yok olmayacak hocam diyor. Ya sana ne dünyada? Ya sen yok olduğun zaman dünyan bitecek yani. Yaşadığın dünya. Çünkü bütün dünyayı buradan yaşıyoruz yani. Benim dünyamda yani siz şu anda burada içeridesiniz, dışarıda da varsınız ama ben sizi burada görüyorum, burada tanımlıyorum, burada anlıyorum. Kara kutunun içindeyiz. Yani benim kafamda dönüyor dünya.
Ve ben dünyamdaki, yani kafamı değiştirdiğimde bu yaşadığım dünya değişiyor. Yani çok basit. Mesela ben şimdi Alanya'dayım ve ben kafamda canlandırıyorum. Diyorum ki ben artık yakında Frankfurt'ta yaşayacağım. Amsterdam'da yaşayacağım. Orada işte Amsterdam'da yaşadığımı hayal ediyorum. Amsterdam'daki hayatımı kafamda canlandırıyorum, canlandırıyorum. Bir bakmışsınız içerideki iradem güçlenmiş, odağım değişmiş, uçağa atlamışım, Amsterdam'a gitmişim. Ne oldu? Kafada önce değişti, sonra gerçekte de değişti. Hocam bu kadar kolay ama bu şey. Yani işte kafada canlandırmana gerek yok. Amsterdam'a gitmek istiyorum diyerek git. İşte bazıları kafasında, zihninde canlandıramadıklarını günlük hayatında başaramıyor. Yani bazıları için Amsterdam'a gitmek kolay olabilir ama bazıları için maalesef kolay değil. Beyin bunu kabullenmiyor. Beyin bunu red ediyor. Korkuyor, çekiniyor. İşte biz canlandırmalar kuruyoruz. Hayaller kurarak beyine kilolu olmanın haricinde bir hayatı yaşayabileceğini tanımlıyoruz. Kilolu insanlar uzun süre kilolu oldukları için beyinlerinde zayıf yaşamayı tanıyamıyorlar, unutmuşlar ya da bilmiyorlar. Yani ideal bedende gelecek riskleri tanımıyorlar. Yani kafa o zaman geri çekiliyor.
Evet.
O canlandırmalar, hayal kurmaların anlamı bu. Esra Nur Hanım. Anlatabildim mi? Yani zihin canlandırma yapa yapa beyin direncini bırakıyor.
Evet.
Beyin yeni modelini inanmaya başlıyor. Davranış alışkanlıklarını değiştiriyor. Beslenme alışkanlıkları canlandırmayla değiştirebiliyoruz. Hareket etmeyenlere, hareketi sevmeyenlere, egzersizi sevmeyenleri canlandırmayla hareket etmelerini sağlayabiliyoruz. Bir şekilde kişi zihninde tanımladığında korkuyu bırakıyor. Beyin bilinçaltı korkuyu bırakınca direnci bırakıyor gibi de düşünebiliriz yani. Çok sevindim. İyi ilerlemişsiniz 2 haftada. İnşallah sonucunda iyi sonuçlara kesinlikle varabileceğinize eminim.
Evet hocam.
Çünkü sizlere daha iyi hizmet vermeleri için her sabah 9'da ve 12'de bütün hocalarıma, tüm dünyadaki hocalarıma eğitim veriyorum.
İnşallah hocam.
Her gün veriyorum. Her gün durmuyorum, veriyorum. Sizlerin sorularını bana anlatıyorlar, sorunlarını anlatıyorlar, onlara anlatıyorum ve ders işleyerek sizlere daha iyi hizmet vermek için çalışıyoruz. İnşallah iyi olacaktır yani.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Bir sorum olacaktı benim.
Tabii ki.
İdeal beden telkinlerini dinliyorum. İşte görüşmüş olduğum arkadaşlar bana sabah dinle gibisinden şeyler söylemişlerdi. Uykudan kalkınca. Ama ben mesela yürüyüş bandına çıkıyorum. Dışarı çıkamadığım zaman, soğuk, yağmur falan olduğunda.
Bir de pandemiden dolayı çok mesela önceden çok dinlerdim ama onları tekrar tekrar dinliyorum.
Süper. Tabii tabii.
Hani yürürken onları dinlememde herhangi bir ya da görsel videoları izlerken de dinliyorum.
Görseli izlerken yürüme sakın bantta.
Yok, yürümüyorum. Hayır. Görseli izlerken kulaklığı da takıp telkinleri dinliyorum.
Çok iyi.
Yani yanlış bir şey yapıyor muyum, yapmıyor muyum bilemedim.
Yok yok. Hiçbir benim ürünlerimin veya hizmetlerimin hiçbir yan etkisi yok. Yani olumsuz bir yan etkisi yok. Tam tersine farkındalık sağlar. Efendime söyleyeyim dirençleri kopartır, tetikler. Efendime söyleyeyim belki atıyorum yıllardır kafanda biriktirdiğim bir şeyin sorunun cevabını verir. Yani telkin dinleyenler de yan etki olarak şeker hastalıklarından kurtulanlar oluyor. Hamile kalanlar oluyor. Yani hamile kalanlar oluyor derken hamile kalmak isteyip de kalamayanlar hamile oluyor. Öyle söyleyeyim. Bir takım beynin direnç gösterdiği diyelim. Yani anladın mı? Yıllardır hani çünkü rahatlıyor beyin. Diyor ki ha artık bize önem veriyor. Bedene önem veriyor. Beden sevince enerjisi, neşesi, bedenin çalışma rahatlıyor yani mantık olarak. O yüzden arkadaşlarım veya hocalarım veya uzman arkadaşlarımın size tavsiyesi şundan kaynaklanmıştır. Sabah erkenden kalkınca biz daha teta frekansındayız. Yani teta alfadayız. O zaman dinlemenizde çok etkisi artıyor. Ama gün içerisinde de doğal olarak biz beyin frekansımızı düşürebiliriz. Yani dinlettiği dinlemeye başlayınca düşer. Yani o yüzden hangi saatte dinlemenizin çok da önemi bu şekilde bakarsak yok. Özellikle siz koşu bantında falan dinlemekte kullanırsanız artı da bir avantajı var. Sonuçta motive eder. Sonuçta zaman geçer. Çünkü koşu bantlarında olsun, koşu bisikletlerinde yani sabit bisikletlerde olsun insan canı sıkılıyor. Yani normal yürüyüşte insan canı sıkılmıyor.
Evet.
Ama bisiklet binince de canı sıkılmıyor ama sabit bisikletlerde ya da koşu bantlarında zaman geçmiyor. O yüzden herhangi bir şeyle meşgul olma, zihnin meşgul olması zamanın hızlı geçmesine, rahatça koşmaya, zıplamaya, oynamaya nedeniyet sebep veriyor. O yüzden hani bazı telkinleri, yani benim telkinlerimi koşu bantlarında dinlemeniz çok ama çok doğru bir hareket. Olumlu bir şey yani.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.